Bugün Altınordu'yla Football Manager 24 kariyer yapacağız. Fakat bu 5 senelik bir kariyer olacak. Yani 5 sene simülasyon yapacağız. Bakalım Altınordu'yu Süper Lig'e taşıyabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde olacak. Kalede Serhat, defansta Emircan, Mete, Ali, Yusuf. Orta sahada Hüseyin'le Sami var. İleri onun önlerinde Bahattin, Tahsin, İlkan, önlerinde de Emre olacak. Bakalım bu 11 ile bakalım nasıl bir performans ortaya koyacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına kadar bir simülasyon yapacağız. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru bir simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda Altınordu'yu Süper Lig'e yükseltebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru hızlıca bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, Altınordu Spor 80 puanla şampiyon oluyor. 36 maçta 25 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyet almış, 107 gol atmış ve 47 gol yemiş. Tebrik ediyoruz bu arada takımı. Fikstüre bakalım. Kimler nasıl bir maçlar oynamış onlara da bir bakalım. Evet, Türkiye Kupası'nda da Van Spor'a kaybetmiş Altınordu. Ankara Demirspor'u elemiş. Baktığımız zaman ilk 5 maçı çok rahat bir şekilde kazanırken Karacabey'e kaybetmiş burada. Daha sonra Van Spor'a kaybetmiş 2-0. Bursa ile berabere kalmış. Akabinde Ankara'ya karşı bir yenilgisi var. Serik Belediyesi'ni 5-3 yenmiş. Beyoğlu'yu Yeni Çarşı'yı 6-1 ile yenmiş. Ankara Demirspor'u 7-1 ile yenmiş. Nazilli Belediyesi'ni 5-1 ile geçiyor. Baktığımızda Bursa'yı 5-1 ile geçmiş. Giresun 6-2, Kırşehir 5-4 gibi önemli skorlarla geçmiş diyebiliriz. Çok dikkat çekici skorlara imza atmış diyebiliriz burada. Oyuncu istatistiklerine de bir bakalım. Genel istatistiklerde Emre Aydınel 35 gol 9 asistlik bir katkı yapmış. Gerçekten oldukça büyük bir katkısı var diyebiliriz. İlkan Sever'in de aynı şekilde Onun da 20 gol 10 asistlik bir katkısı var. Bahattin Karahan'ın baktığımız zaman 10 gol 11 asistlik bir katkısı da var onun. Sami Satılmış 10 gol 9 asist. Zaten orta saha oyuncusu olmasına rağmen bu kadar sağlam katkı yapmış. Hüseyin Bulut 10 gol 13 asistlik bir katkı yapmış. O da büyük bir katkı yapmış diyebiliriz. Yani onun dışında Furkan yönetiminde 3 gol 12 asistlik bir katkısı var. Onun da yani takdire şayan diyebiliriz. Baktığımız zaman. Yani vaziyet bu şekilde. Kadro, yani oyuncu istatistiklerine baktığımızda gayet iyi. İkinci sezonda bakalım takviyeler de yapacağız onların üstüne. Bakalım ikinci sezonda neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şimdi ikinci sezona hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. Mustafa Kocaer'i takımımıza kattık ilk sezonda. Akabinde Atakan Ordu takıma geldi yedek kaleci olarak. Adel Ercan'ı kattık orta saha mevkisine. Yusuf Ensar Poyrazlı takıma geldi sağ kanatta oynayan. Sol kanata Arda Okan Kurtulan geldi. Stoper mevkisine Adem Doğan'ı getirdik ve sol kanatta da Emre Kaplan'ı transfer ettik. Sattığımız oyuncular ise Arif Gültekin'i sattık. Mustafa Kocabaşı Bucaspor'a sattık. Arif Şimşir Kızılcabölük Kulübü'ne kiralık gitti. Ege Arslan Iğdır FK'ya gitti. Burak Gültekin Kızılcabölük Spor'a gitti. Sercan Demirkıran Diyarbakır Spor'a gitti. Furkan Kaçmazsa Kocaeli Spor'a transfer oldu. Transferlerimiz bu şekildeydi. Şimdi sezon sonuna geçeceğiz. Bakalım sezon sonunda Altınordu Süper Lig'e yükselecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Altınordu birinci sıraya yükselmiş. Yani birinci lige yükselir yükselmez hemen Süper Lig'e yükseliyoruz. Çok güzel. Böylelikle birinci ligde fazla durmamış olacağız. İkinci Iğdır Spor, üçüncü Pendik Spor olmuş. Böylelikle Altınordu ile birlikte Iğdır Spor ve Pendik Spor'da bir üst tura yükseliyor. Erzurumspor, Çorumspor, Keçiörengücü ve Yeni Malatyaspor'da küme düşmüşler. Türkiye Kupası'nda Aksaray'a kaybetmişiz bu arada. Bucaspor'u elemişiz 5-2 ile ama Aksaray'a 6-6'lık biten maçta penaltılarla kaybetmişiz burada. Evet, birinci lige baktığımız zaman başlarda biraz kötü gitmişiz. Tabii sonrasında bir 5 maçlık bir galibiyet serisi yakalamışız. Hele ki Eylül ayında hiç gol yememişiz.
Sonra Kasım ayında biraz böyle bir üst üste iki bir mağlubiyet yaşıyoruz ama onun dışında üst üste galibiyetler falan var. Baktığımız zaman 8-2'lik Esenler Erokspor galibiyeti var baktığımız zaman. 4-0'lık Yeni Malatya galibiyeti var. 4-1'lik Keçiören Gücü galibiyeti, aynı şekilde 4-1'lik Sarıyer galibiyeti var. Oldukça güzel maçlar da çıkarmış diyebiliriz. Yani en yakın rakibimize 5-2 ile yenmişiz mesela. Bu da çok önemli bir sonuç diyebiliriz bizim için. Oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Oyuncu istatistiklerinde kim ne kadar gol katkısı yapmış ona bir bakalım. Emre Aydınel 24 gol 14 asist yapmış. Geçen sezonki performansını bayağı bir arttırıyor Emre Aydınel. Arda Okan Kurtulan 15 gol 8 asistlik bir performansı var. Onu da bayağı bir geliştirmiş. İlkan Seven 13 gol 3 asist. Bahattin Karahan 9 gol 10 asist. Sami Satılmış 9 gol 10 asist. Aday Ercan 9 gol 2 asist bir katkısı var onun da. Onu da şey olmasına rağmen, ön libero olmasına rağmen sağlam bir katkı vermiş. Tahsin Çakmak'sa 8 gol 1 asistlik katkısı var. Onun dışında Emircan Gençel'in de 13 asistlik bir katkısı var. Gol katkısı yok belki ama asist katkısı inanılmaz derecede yüksek bir oyuncu. Şu anda da Fenerbahçe ve Kasımpaşa gibi önemli takımlar Emircan'ı istiyorlar. Bakalım satacağız mı? Merakla bekliyoruz. Gerçi Emre Kaplan da 9 asist yapmış. O da yeni transferlerden. Evet, böylelikle ikinci sezonumuzu tamamladık. Şimdi üçüncü sezonumuza geçeceğiz. Üçüncü sezonumuzda Süper Lig'deyiz. Bakalım Süper Lig'de kadromuzu biraz daha güçlendirmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi üçüncü sezonumuza hızlıca geçiş yapalım bakalım. Evet, şimdi baktığımız zaman transferlere Rezan Çorlu takıma dahil olmuş. Gökten Gürbüz'ü takıma dahil etmişiz. Ümit Akdağ gelmiş. Yiğit Efe Demir gelmiş baktığımız zaman ve Kerim Alıcı'yı transfer etmişiz. Gönderdiğimiz oyuncular ise Alperen Bekli Altay'a kiralık gitmiş. Yusuf Acer'i Batman Petrol'e satmışız. Sercan Demirkıran Kocaeli'nde kiralık. Ali Çırak'ı Veyçle kulübüne satmışız. Ümit Ünal Korkmaz, Ramazan Sidar, Sakıp Özyiğit, Aras Arslan, Şadan Yenikaya, Burak Atalay, Alperen Yavuz, Nuran Kafadaroğlu, Gümüşordu Genç Futbol Kulübü'ne gittiler. Aral Şimşir ile Burak Gültekin Aksaray'a giderken Arda Kırgız ise Şanlıurfaspor'a gidiyor.
Evet, transferler bu şekilde. Şimdi 3. sezonumuza doğru ilerleyeceğiz. 3. sezonumuzun sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapacağız ve Altınordu Süper Lig'de kalabilecek mi? Hep birlikte bunu göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, 3. sezonumuzda maalesef ki küme düşmüşüz. Ligi son sırada tamamlamışız maalesef. Durum oldukça çok kötü bir durumda. Baktığımız zaman, fikstüre bir baktığımız zaman fikstürde de inanılmaz derecede. Halbuki ilk iki maçımızı kazanmışız fakat ondan sonra üst üste alınan mağlubiyetler bizi derinden sarstı diyebiliriz. Türkiye Kupası'na bakalım öncelikle. Türkiye Kupası'nda Fethiyespor'u 2-0 yenmişiz ama Adana Demir'i 2-1 kaybetmişiz. Burada Süper Lig'e baktığımız zaman Ankaragücü ve Adana Demir maçlarında güzel sonuçlar elde etmişiz ama burada farklı sonuçlara maruz kalmışız. Ümraniye Spor, Rize Spor, Kayseri Galatasaray bayağı uzun bir Eyüp Spor'u yenmişiz. Bir de son olarak Pendik Spor'u yenmişiz 6-0. Zaten Ocak'tan itibaren zaten Ocak, Şubat, Mart, Nisan zaten hiç galibiyet alamamış takım. Baktığımız zaman son maçta nedense Fenerbahçe'den puan almayı başarmışız. Ne hikmetse. Ama genel anlamda hani vaziyet çok kötü denilebilir. Oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Genel istatistiklerde de Rezan Çorlu 13 gol 4 asistlik bir katkı yapmış. Yani takımın en iyisi o gözüküyor. Arda Okan Kurtulan da 9 gol atmış. O da Sami Satılmış da 7 gol 6 asistlik bir katkı yapıyor. İlk iki sezon fırtına gibi oynayan Emre Aydınel ise bu sezon yokları oynamış neredeyse. 6 gol 4 asistle oynamış. Onun dışında başka göze çarpan oyuncu yok herhalde. İlkan da aynı şekilde 6 golle oynamış. Gökten Gürbüz 4 gol 4 asistle oynamış. Bahattin Karahan 3 gol 9 asistle oynamış. Yani biraz kötü bir izlenim vermişiz. Evet, şimdi hep birlikte 4. sezona geçeceğiz. Bakalım bu sene Premier Lig'de olacağız. Premier Lig bu sene PTT 1. Lig'de olacağız. Bakalım PTT 1. Lig'den tekrar Süper Lig'e yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi 4. sezonumuza hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Evet, transferlerimiz bu şekilde oldu. Transfer ettiğimiz oyunculara bakıyorum da Baran Demiroğlu'nu transfer etmişiz. Kaan Arslan gelmiş Boluspor'dan. Mert Gökçan gelmiş.
Bu ne? Lan yabancı oyuncular da mı gelmiş? Harbiden yabancı oyuncuları da almış yani. Muhammed Hamradiyev gelmiş. Oğuz Kağan Güçtekin takıma gelmiş. Sattığımız oyuncular Sami satılmış. Emircan Gençkeli satmışız 1.7 milyon euroya. Alperen Bekli satılmış. Konyaspor'a satılmış. Sercan Demirkıran Bucaspor'a kiralık gitmiş. Burak Gültekin Hatay'a satılmış. O da Akhisar'a kiralanmış. Bahattin Kasımpaşa'nın yolunu tutmuş. Adem Doğan Başakşehir'e gitmiş. Şilhamit Bilik İnegölspor'a kiralık giderken İbrahim Eker ise Yeni Mersin İdman Yurdu'na gitmiş. Takımımız bu şekilde, bakalım. Sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım sezon sonunda takımımız şampiyon olabilecek mi? Tekrardan Süper Lig'e yükselebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde maalesef ki Süper Lig'e yükselememişiz. Buradan bu anlaşılıyor. Son sezonumuzda da yine PTT 1. Lig'de olacağız maalesef. İstanbulspor, Sivas ve Göztepe çıkmış. Playoff'lara baktığımız zaman playoff'un son finale kadar yükselmişiz. Finalinde elenmişiz bu arada. Göztepe'ye maalesef kaybetmişiz burada. Burada Türkiye Kupası'na baktığımızda Yeni Mersin İdman Yurdu, Çorum FK, Bayburt ve Karşıyaka takımlarını geçip Beşiktaş'la yarı finalde kaybetmişiz burada. Burada maçlarımıza baktığımız zaman da Sivas'a kaybetmişiz. Ankaragücü'nü 7-3'le geçmişiz mesela. Sonra Trabzon'a 5-1'lik gibi bir yenilgimiz söz konusu. Sonra Kocaeli ve Şanlıurfa'ya 4-1'lik gibi galibiyetlerimiz var. Şubat'ta neredeyse puan alamamışız. Fatih Karagümrük'e 6-1 yenmişiz. Hatay'ı 4-0'da geçmişiz. Burada playoff'ta çok iyi mücadele vermişiz. Konya 4-0, Kocaeli 7-1, iki maçta da 7-1 yenmişiz. Vay güzel. Fakat Göztepe'ye 2-1 kaybetmişiz. Burada da Trabzon'u da 5-2 yeniyoruz burada.
Kadro son olarak genel kadro istatistiklere de baktığımız zaman Baran Demiroğlu 35 gol 5 asistlik bir katkı yapmış. Baran'ın da son maçlardaki sakatlığı da etkilemiş diyebiliriz. Rezan Çorlu 20 gol 8 asist. Arda Okan Kurtulan 17 gol 6 asist. Patrick Walemark 14 gol 5 asist. Gökhan Gürbüz 10 gol 17 asistlik bir katkıyla oynamış. Şimdi 5. sezonumuza geçeceğiz. Bakalım 5. sezonda Süper Lig'e yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi transferlerimize hızlıca geçelim bakalım. Evet, şimdi transferlere baktığımız zaman İshak Vural'ı transfer etmişiz. Ali Akman gelmiş. Emirhan Demircan takıma dahil olmuş. Kaan Kurt'u transfer etmişiz. Mehmet Sinan Yeşilot gelmiş. Cemal Serter gelmiş. Batuhan Şen gelmiş Galatasaray'dan. Bir de son olarak Yusuf Akçiçek'i transfer etmişiz. Takımdan ayrılan oyuncular ise Atalay Kaya, Daffe, Hamraliyev, Serhat Öztaşdelen Heidenheim'a gitmiş mesela. Walemark takımdan ayrıldı. Sarp Kaçak kiralık olarak gitti. Sercan Demirkıran o da kiralık gitti. Burak Atalay Bursaspor'a gitti. Mirza Kazak Fatsa Belediyesi, Oben var Aksar, Emre Avcı Pazarspor, Şadan Demirezer Giresunspor, Şitmalik Bilik Boluspor'a gitti. Bakalım şimdi son sezonumuzda bakalım Süper Lig'e çıkabilecek miyiz? Nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi 5. sezonumuza geçiyoruz artık. Bakalım 5. sezonumuzda bizi neler bekliyor, hep birlikte görelim. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Altınordu Futbol Kulübü'nün şampiyon olarak tamamladığını görüyoruz. 103 gol atmış, 40 gol de yemiş. Bu arada Manisa Futbol Kulübü ile Gençler Birliği ile birlikte bir üst tura yükseliyorlar. Yani Süper Lig'e yükseliyor son sezonunda. Böylelikle şimdi baktığımız zaman fikstürlere de bir bakalım. Türkiye Kupası'nda ne yapmışız ona bir bakalım. Burada çeyrek finalde Galatasaray'a kaybediyoruz. Şanlıurfa Gençler Birliği ve Antalya'yı geçip Galatasaray'a kaybetmişiz. Burada baktığımız zamansa baya böyle namağlup bir gitmişiz. Gayet güzel bir istatistik. Neredeyse bir Kastamonu maçı dışında neredeyse baya bir Güzel bir seri olacakmış diyebiliriz ama baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 maç yenilme, 10 maç galibiyet serisi. 7, 17 maçta yenilgisiz gitmiş takım. Esenler Erokspor'a kaybetmişiz burada. Burada Serik Belediyesi 5-0, Fatih Karagümrük 3-0, Samsun'u 8-2 yenmişiz. Samsun'u 8-2 gibi önemli bir skorla geçmişiz. Baktığımız zaman onun dışında Kocaeli 4-0, Ümraniye 5-1, Esenler Erokspor 3-1 diye gidiyor. Başka da yok zaten. Burada Samsun'a gene 6-3 ile geçmişiz. Oldukça Samsun'a karşı bayağı iyi oynamışız diyebilirim. Burada oyuncu istatistiklerine bakalım son olarak. Oyuncu istatistiklerine baktığımız zaman Ali Akman 22 gol 14 asistlik bir katkı yapıyor. Gökten Kürpüz 15 gol 7 asist. Mehmet Sinan Yeşilot 12 gol 14 asist. Emirhan Demircan 8 gol 9 asist. Cemal Serter 6 gol 10 asist. Arda Okan Kurtulan 5 gol 3 asistlik bir katkı yapmış. Pek fazla oynatılmamış herhalde bu sefer. Bakıldığı zaman hani daha evvelden hani ikinci sezon ve dördüncü sezonda oldukça etkiliydi. Fakat bu sezon çok fazla etkili olamamış. Ozan Kaan Güçtekin 5 gol 3 asist. Rezan Çoğlu 5 gol 4 asist bir katkısı var. Tabi yerlerine yeni oyuncular gelince ona göre de katkısı düşüyor haliyle. Onun dışında başka göze çarpan bir oyuncu göremedim. Hüseyin Bulut oynamamış bu arada. İshak Vural da 3 maça çıkmış. O da pek fazla forma şansı bulamamış. Son olarak da kaç kupa kazanmış ona bir bakalım. Baktığımız zaman 3 tane kupa kazandığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Türkiye 2. Lig Beyaz Grup'ta şampiyonluk. Bir de Türkiye 1. Ligi'nde 2025 ve 2028 yıllarında kazanılan şampiyonluk var. Onun dışında bir başka bir kupa kazanılmamış. Zaten Türkiye Kupası'nda da zaten yani en fazla geçen sene en fazla yarı finale kadar çıkmıştık. Bu sene de çeyrek finale çıkmıştık. Ondan önceki Türkiye Kupası maceralarımızda hani çok da iyi geçmemişti bizim açımızdan. Ve hani bu şekilde noktalıyoruz maalesef. Hani daha evvel bir geçen sene buna benzer bir kariyer daha yapmıştık. Altınordu'yu 1 milyar transfer bütçesi ayırdık diye bir videomuz vardı. O videoda mesela Konferans Ligi şampiyonluğu bile yaşamıştık. Hatta izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz o videoyu da. Ve böylelikle de videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.